Ne oldu? Yani herkesin suratı asık. Kimse konuşmuyor, bir şey anlatmıyor. Ne oldu?
Bir şey olmadı canım, yorgunuz hepimiz. Bir şey yok.
İyi, benim canım çok sıkıldı. Odama gideyim o zaman.
Biraz daha kalsan olmaz mı? Bu belki bizim son birlikte gecemiz.
Ne? Ne demek istedin?
Büşra.
Eylül. Yapma.
Hocam. Eninde sonunda öğrenmeyecek mi zaten?
Ne oldu ya?
Ablacığım. Ben seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Sen benim canımsın. Ben bir süre buralarda olmayacağım.
Ne?
Feride ablanla Toprak abini üzme olur mu? Derslerini de ihmal etme sakın. Beni de kafana takma.
Abla ne diyorsun sen? Nereye gidiyorsun?
Ablacığım, ben belki hapse girebilirim.
Hapse mi gireceksin? Abla ne hapsi? Neden giriyorsun hapse? Ne hapsi ya?
Dinle beni. Dinle. Kader ablan maalesef bir hata yaptı. Biz de ona yardım ettik.
Şimdi teslim olup cezamızı çekmemiz lazım.
Hayır, hayır. Lazım falan değil. Abla lazım falan değil. Ya hem annem gitti hem babam gitti. Şimdi sen de mi gideceksin? Abla gideceğim diyorsun. Metin var, ben varım. Ya bizi bırakıp gidecek misin gerçekten?
Ben sizi bırakmıyorum. Ben sizi bırakmıyorum ama gitmek zorundayım.
Ya abla ya biz seni çok özleriz ya. Ya biz seni çok özleriz.
Çok özleyeceğim. Ben sizi asla bırakmayacağım. Asla.
Nasıl bırakmıyorsun? Nasıl bırakmıyorsun? Gidip teslim olacağım diyorsun. Nasıl bırakmıyorsun bizi? Ya biz senin kardeşiniz abla, biz senin kardeşiniz ya. Ya hayır bak bizden kaldın ama.
Hayır öyle bir şey yok. Hem siz yalnız değilsiniz. Bak Feride abla var. Toprak abi var. Ben sizi yalnız bırakmayacağım.
Beni bir dinle, beni bir dinle. Abla gitmek zorunda değilsin, tamam mı? Teslim olmazsın. Seni bir yere götürürüz, saklarız, tamam mı? Ben bırakmayacağım seni, tamam mı? Bırakmayacağım seni, sen de gitmeyeceksin, teslim olmayacaksın. Tamam mı?
Yapma. Yapma, yapma. Yapma, tamam. Tamam.
Bırakmayacaksın, hapse falan gitmeyeceksin.
Benim artık gitmem lazım.
Hayır.
Gitmem lazım.
Hayır.
Gitmem lazım.
Gidemezsin.
Ablacığım gitmem lazım. Ne olur gitmem lazım. Büşra. Tamam Büşra. Büşra yapma Büşra.
Abla.
Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Ya gitme. Gitme ne olur gitme.
Büşra. Büşra.
Ya abla. Ya gitme. Ya gitme. Abla. Ya abla gitme. Ya abla. Ya gitme. Ya gitme. Gitme. Ya abla. Ya gitme. Abla. Abla. Ya gitme. Gitme. Gitme.
Kardeşlerim merak etme, tamam mı? Gözümüz gibi bakacağız onlara. Biliyorum. Zaten çok iyi bakıyorsunuz onlara. Feride Hanım, her şey için çok teşekkür ederim. Her şey için. Sizi çok seviyorum. Ben de seni. Ben de seni canım kızım benim. Siz Büşra'nın yanına gidin. Çok kötü oldu zaten. Kali de geldi, merak etmeyin.
Konuşabildin mi Büşra'yla?
Konuştum.
Çok üzüldü değil mi? Eylül. Bak ben çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Kendini benim yerime koysana. Benim yerime koy, öyle düşün. Ben polisim, benim işim bu. Benim işim bu. Allah kahretsin ki benim işim bu. Hayatımda ilk defa kendi işimden nefret ediyorum. İlk defa nefret ediyorum. Düşün. Sevdiğim insanı yarın ben hapse göndereceğim.
İşte bu yüzden benim Allah belamı versin. Anladın mı? Benim belamı versin. İğreniyorum kendimden, yaptığım işten iğreniyorum. Her şeyden iğreniyorum şu an.
Deme öyle. Sen haklıydın. En başında teslim olmamız gerekiyordu. Düşünme şimdi bunları. Bak bu gece son gecemiz.
Böyle konuşma, böyle konuşma. Deme böyle. Yarın ne olacak? Yarın ne yapacağım ben?
Düşünme yarını. Daha bu akşam var. Yine benimle yürür müsün?
Yürürüm, tabii yürürüm. Tabii ki yürürüm. Hem bak, siz ceza almayacaksınız. Siz sadece arkadaşınıza yardım ettiniz. Kader de nefsi müdafadan çok az ceza alacak. Böyle olacak. İnan bana. Keşke beni hiç tanımasaydın. Keşke. O zaman yakalanmayacaktın.
Asla. Asla. Başıma gelecekleri bilsem dahi yine seni tanımak isterdim. Pişman değilim.
Eylül. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.